Bütün dinler temelde aynı değil midir?
Değildir ama aynı olan, benzerlik olan kısımları var. Mesela Doğu dinlerinde böyle hani o Asya'dan bahsediyorum. Ya da işte Orta Doğu'daki farklı inanışlarda çok fazla benzerlikler var. İşte yani Hristiyanlıkta çok fazla benzerlikler var. %100 aynı diyemeyiz hiçbir şey için ama çok farklı benzerlikler var. Mesela sayılarda benzerlikler var. İşte mesela İsa'nın 12 havarisi vardı. Başka dinlerde de 12 sayısının farklı benzerlikleri oluyor. Bu ilk aklıma geldiği için buradan örnek veriyorum. Daha fazla sayabilirim ama birebir aynı değildir. Zaten birebir aynı olsaydı o zaman bence dünyada savaş olmazdı.
Çoğu şey dinlerde en yatkın Hristiyanlığı seçtim. Çünkü o benim için daha önemli. Yani diğer bilemeyeceğim.
Bütün dinler aynı değildir. Çünkü birçok farklılıkları vardır aslında. Yani birisi kurbanı, ineği kurban olarak keserken diğeri ineğe tapabiliyor. Yani böyle farklılıklar var. Aynı diyemeyiz asla.
Hayır. Hepsinin arasında bir uçurum farkı vardır. Hepsinin arasında bir uçurum farkı vardır. Kesinlikle bir değildir.
Bütün dinler aynı mıdır? Tabii ki değil. Çünkü öncelikle Tanrı bize dinler göndermedi. Tanrı sadece bize Mesih İsa'yı gönderdi, bir yol gönderdi peygamberler aracılığıyla. Sadece o yol kurtuluşun yoludur. Bu yüzden bütün dinler aynı değildir.
İsa Mesih olmadan Baba Tanrı'ya ulaşamayız. Çünkü günah var arada. Nasıl ulaşacağız? İsa bütün günahlarımızı yüklendi çarmıhta.
Merhaba. Bugünkü sorumuz, bütün dinler temelde aynı değil midir? Bazen şöyle iddialarla karşılaşıyorum. Dünyadaki tüm dinler temelde aynı değil mi? Bu iddiaya nasıl karşılık veririz? Bir arkadaşınızın size gelip şöyle dediğini düşünün. Son yıllarımı dünyadaki bütün kitapları okuyarak geçirdim. Gördüm ki tüm yazarların her tarzda yazdığı kitapların hemen hemen hepsi aynı hikayeyi anlatıyor. Bütün kitapların aynı olduğu sonucuna vardım. Bu arkadaşınıza ne derdiniz? Muhtemelen onun zihinsel olarak çok da sağlıklı olmadığını düşünürdünüz. Çünkü dünyadaki bütün kitapları okumuş olması mümkün değildir. Bunu bir şekilde başarsa bile aralarında çok açık farklılıkların olduğunu görecektir. Aynısı dinler için de geçerlidir. Birisi bana dünyadaki tüm dinlerin aynı olduğunu söylese, vereceğim ilk tepkim onların herhangi birini dikkatli bir şekilde inceleyip incelemediğini sormak olur. Çünkü bunu yaptığınızda ve dünyanın çeşitli dinlerini incelediğinizde onların oldukça farklı iddialarda bulunduklarını görürsünüz.
Dünyadaki yaygın dinler üzerinde çalıştıkça şunu daha iyi görmeye başlarız ki aslında yüzeysel olarak belki aynı şeyden bahsedildiğini zannettiğimiz bu inançlar aynı zamanda birbirleriyle taban tabana zıt şeyler söylemektedirler. Sıklıkla kullanılan her yol Tanrı'ya götürür, nasıl gittiğinin bir önemi yok sözü bize yüksekte bir yerde bulunan bir hedefe hangi yolu seçersek seçelim bir şekilde yine herkesin gözünü diktiği aynı hedefe ulaşacağını anlatmak için yapılan bir benzetmedir. Oysa Hristiyan inancında kişi Tanrı'ya ulaşmak için bir çaba sarf etmez. Hristiyanlıkta aksine tüm görkemini bırakıp bu dünyaya bizim yanımıza kul özü alarak gelme alçak gönüllülüğünü gösteren Tanrı'nın ta kendisidir. Şu durumda ya Hristiyanlık doğrudur, ya diğer dinlerden biri doğrudur ya da hepsi yanlıştır. Kesinlikle söyleyemeyeceğimiz tek bir şey vardır ki o da hepsinin birden doğru olamayacağıdır. Çünkü birbirleriyle çelişmektedirler. Peki dünyadaki dinlerin farklılıklarını kabul ettiğimizde bu kadar çok sayıda din arasından doğru olana nasıl karar vereceğiz? Çok sayıda din, çok sayıda iddiada bulunur. Buna karar vermek için biraz düşünmemiz, okumamız ve büyük sorularla yüzleşmemiz gerekir. Bu büyük sorularla ilgili dinlerin her birini test etmemiz gerekir. Bunu yapmak için Hristiyanlıkla başlamanızı tavsiye edebilirim. Çünkü sahip olduğu kanıtlar diğer dinlerinkinden çok daha tutarlıdır. Peki Hristiyanlığı nasıl test edebiliriz? Müjdeyi okuyun, İsa'nın bulunduğu iddiaları değerlendirin ve tutarlı olup olmadıklarına bakın. Bir sonraki soru cevapta görüşmek üzere. Hoşça kalın.